Evet sayın seyirciler, 2 hafta önce 5 kişiyi ve bu arkamda gördüğünüz şu koçu kurtaran halk kahramanı Hidayet bugün hastaneden çıkıyor. Şu an yanımızda Hidayet'in kurtardığı insanlardan biri var. Evet, neler hissediyorsun, neler söyleyeceksin? <laughs> Hidayet seni kurtardı ve o seni kurtarmasaydı ölmüş olacaktın ama bugün yaşıyorsun. Neler hissediyorsun? <laughs> Evet sayın seyirciler, görüldüğü üzere yavrucak heyecandan konuşamıyor bile. Evet, geliyor, geliyor.
Bu ne kalabalık ya? Neydi bu?
Hoş geldiniz.
Hidayet Bey, kahraman olmak nasıl bir duygu?
Geç oğlum, geç.
Yok ha, estağfurullah. Ne kahraman? Estağfurullah. Ben sevdiklerimi atladım, kahramanlık gibi durdum.
Yani 5 kişinin hayatını kurtardınız.
Bir de koç var tabii.
O daha koyun. Yani eğer bir kahramanlık yaptıysam da bu kahramanlığı da anneme müsaadenizle armağan etmek istiyorum. Çünkü böyle gösterişli şeylere bayılır ya, bayılır. Değil mi kız?
Hadi dağılın, dağılın, dağılın. Daha iyileşemedi. Hadi asparagas haber yapmayın. Hadi yallah.
Geç bakalım oğlum, geç içeri, geç hadi.
İçeri hadi.
Hadi çocuklar dağılın, dağıl, dağıl.
Geç, geç, geç.
Yavaş.
Hadi bir dağılın.
Ya o kadar şey yapma oğlum, çekme. Kızım sen de çekme. Ya indir şu elini.
Boşaltın bakayım burayı ya.
Ya yürü git hadi. Tamam haydi dağıl, haydi haydi. Ev hali işte, neyi çekiyorsun haydi.
Hadi bir boşaltın bakalım şurayı.
Allah Allah.
Evet sayın seyirciler, halk kahramanı Hidayet bu dükkandan bozma evde yaşıyor.
Bak hala.
Görüldüğü üzere burası bir harabe.
Hop hop. Ne diyorsun sen kızım? Ne öyle harabe marabe? Ekmek teknem burası benim.
İşte gördünüz sayın seyirciler, halk kahramanı Hidayet hastaneden çıktığı gün işine gelmek zorunda.
Hop.
Zavallı Hidayet.
Ne diyor bu kız İskender?
Tamam hadi yorma sen kendini, geç. Hadi kızım sen de uza. Oğlum sen de işinin başına. Hadi bakalım gidin, tamam çektin, ne çekeceksen çektin.
Siz de bir şeyler söyleyin.
Ağzıma sok, oradan bademciğimle söyleyeceğim. Hadi yürü git, yürü. Dur. Hadi oğlum hadi. Bir de böyle ufka bakayım. Boş boş bakayım, sizden haberim yokmuş gibi onu çek. Çek bak. Bakıyorum ufka da.
Gel.
Hiçbir şey yok ufukta da. Haydi bakalım uza. Ha. Bu ne patırtı arkadaş ya. Hayvan ürktü.